Sen miydin o? Yalnızlığın mıydı yoksa? Kör karanlıkta yaşardık paslı gözlerimizi. Dilimizde akşamdan kalma bir küfür, salonlar, piyasalar, sanat seyircileri. Derdim günüm insan arasına çıkarmaktı seni. Yakanda bir amanyak çiçeği. Yalnızlığın benim, sidikli kontesim. Ne kadar rezil olursak o kadar iyi. Kum kapı meyhanelerine dadandık. Önümüzde altın baş, altın zincir, fasulye plakisi. Ardımızda görevliler, ekipler, hızır paşalar. Sabahları açıklarda bulurlardı leşimi. Öyle sıcaktı ki çöpçülerin elleri. Çöpçülerin elleriyle okşardım seni. Yalnızlığım beni, Süpürge saçtım. Ne kadar kötü kokarsak o kadar iyi. Baktım gökte bir kırmızı bir uçak. Bol çelik, bol yıldız, bol insan. Bir gece sevgi duvarını açtık. Düştüğüm yer öyle açık, öyle seçik ki. Başucumda bir sen varsın. Bir de evren. Saymıyorum ölüp ölüp dirilttiklerimi. Ne kadar yalansız yaşarsak o kadar iyi.